Burası şey gibi, e, Need for Speed Kanyon'daki kanyon gibi. Küt. Çarpmasaydım güzel şeyler olabilirdi aslında. Dönemedi. Araba kötü. Yani benlik bir durum yok. Araba kötü. Bas gaza yavrum bas gaza. Kim tutar seni? F dokuz. Şimdi buradan kuzeye doğru yağdırsam yine dağ var. Yani bilemiyorum. Gazdan güzel kaçmamız gerekiyor. Yani gazın içinde boğulacakmışım gibi hissediyorum aslında ama. Buraları E dokuz. Bence C'deki otobandan yardırırsam <laughs> İftara kaçıyorsun. Geldi mi iftar saati? Ama herkes İstanbul'da değil tabii, doğru. Bu arada benzin yeter mi ya? yüzde altmış benzinimiz var bir de. Ha siktir oradan be. Hadi oradan be. Yok artık be. Aha! O da öldü mü? Yok artık. <laughs> Trafik kazasında ölen Masum Burç. <laughs> Oh shit man. <laughs>